dört Aralık haftası astrolojik yorumlara hoş geldiniz. Yeni haftaya Ay Başak transiti ile başlıyoruz. Takip eden iki virgül beş günlük süreç, temizlik, odak ve ayrıntı gerektiren işler, sağlık kontrolleri için uygun görünmekte. Pazartesi sabah saatleri gergin açılar altındayız. Biriken işleri toparlamak, stres yatan konuşmalara yer açabilir. Öğleden sonra akış daha rahat ilerliyor. Aynı gün transit Venüs Akrep burcuna geçiyor. yirmi dokuz Aralık'a kadar olan süreçte Venüs'ün uyumdan yana doğası ya hep ya hiç mantığı taşıyan Akrep ile çatışma yaşayabilir. Eğer ruhunuzun derinliklerine inmek istiyorsanız, bu transit tam da size göre. Uzlaşmak kolay olmayabilir, sebepsiz kuşkular duyulabilir. Kaosun dramatik düzeyi, savaşla sonuçlanabilir. Kontrol güdümüz her alana yayılabilir. Potansiyelinizdeki gücü yeniden açığa çıkarabilir. Özellikle de Merkür Retrosu'nun etkin olduğu ve Venüs'ün sert açı aldığı yirmi bir Aralık haftası hem para piyasaları hem de ilişkiler konusunda sorunlar çıkarabilir. Yeni tanışılan kişilere de dikkat etmek gereklidir. altı Aralık sevdiğim bir tarih oldu. Problemlerin çözümü demektir. Anı yaşamaktansa, ilişkileri ciddi şekilde ele almak için güzel zamanlardır. Akşam ise transit Ay Terazi burcuna geçince, ortam ısınmaya başlıyor. İlk buluşmalar için değerlendirebilir. Yasal süreçlerle ilgili olumlu haberler alınabilir. Aile bireylerinizde problemler yaşanıyorsa, arabuluculuk yapılabilir. sekiz Aralık günü, aldığınız bir eğitimin üzerinden geçmek güzel olabilir ya da iş görüşmeniz varsa olumlu izlenim bırakabileceğiniz bir transit var, seyahat programları yapılabilir, yurt dışı bağlantılı görüşmelere açık zamanlar. Olumlu düşüncelere odaklanmaya gayret gösterin. dokuz Aralık itibariyle, transit Ay Akrep burcuna geçiyor. Bu zamanlar, psikoterapiye gitmek, astrolojik danışmanlık almak için güzeldir. Duyguların derinliğini hissedeceğiniz kişilerle buluşmalara eğilim verir. Konuşmadan gözlerle anlaşmak gibidir. on Aralık itibariyle Merkür durağan pozisyonda. on üç Aralık itibariyle de Merkür Retrosu başlıyor. Önemli işlerinizi özellikle de sıfırdan başlatacağınız konuların takip eden üç haftaya denk gelmesini önermem. İmzalı işleriniz varsa alt metnin çok iyi okunması, ek sorular sorulması, not alınarak gidilmesi önemli. Pazar gününü miskinlik ile geçirebiliriz. Müsriflik yapma ihtiyacımız olabilir, ihtiyaç dışı tüketimler artar. Yeme içme konularında da dikkatli olmamız gereklidir. Keyifli bir hafta diliyorum.